Arabam Şahane'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Car Parking oyuncularının eskimiş veya güzel dizayn edilememiş arabalarını alıp ustamız Mae Bey'e teslim edip ardından arabanızı isteklerinize göre dizayn ediyoruz. Bugünkü durağımız City bir. İşte ustamız da geldi. Hoş geldiniz Mae Bey.
Hoş buldum, hoş buldum. Bugün içim kıpır kıpır. İlk bölümün heyecanla neler yapacağım ben de bilmiyorum.
Mae Bey, bugün hangi arabaları yapacaksınız?
Bugün birbirinden güzel üç tane konuğum olacak. üç konuk, üç araba demek. İstersen biz daha fazla lafı uzatmayalım. Konuklarımızın yanlarına gidelim ve neler istediklerini soralım.
Ustamız konukların yanına giderken ben de size programa nasıl başvuru yaparsınız onu anlatayım. Açıklama kısmından buradaki Instagram hesabına girip D M üzerinden yaptırmanızı istediğiniz aracın fotoğrafını atın veya neden istediğinizi sesli mesaj şeklinde anlatın. İşte bu kadar basit. Şimdi gelin ilk konuğumuzu tanıyalım. İlk konuğumuz Mehmet Bey. Kendisi bir otobüs şoförü ve aracının görünümünden pek de memnun değil. Otobüsü onun ekmek teknesi ve güzel görünmesi istiyor.
Merhabalar. Öncelikle yine bahsettiğim gibi elimde bir Kayseri özel halk otobüsüm var ve bu otobüsümü Arabam Şahane yarışmasında modifiye ettirmek istiyorum. Neyse işte o ben olursa sevinirim. Arkada şu Cadillac logosu ve onun altındaki çizgide olursa ayrıyeten sevinirim.
Ustamız Mae Bey, Mehmet Bey'den arabasını teslim almak üzere gidiyor. Artık bu otobüs Mae Bey'in şefkatli kolları altında. Mae Bey otobüsü dizayn etmeye devam ederken biz de sıradaki konuğumuzu tanıyalım. Konuğumuz Arteon Bey. Kendisi servis şoförü ve yıllardır geçimini bu minibüste sağlıyor. Yılların verdiği yorgunlukla araç baya kötü gözüküyor. Arteon Bey bizlere daha yardımcı olacağını düşünerek aracını sökmüş. Hiç meraklanmayın Arteon Beyciğim. Mae Usta size güzel bir araç verecektir.
Selamünaleyküm abim. Arkaya perde yapılacak. Yana güzel bir yazı olursa, hoparlör olursa da çok iyi olur.
Bu tür videoların çekilmesi ve montajlanması çok zahmet veriyor. Beni motive etmek ve algoritma için videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı tek tek okuyacağımdan emin olun. Şimdi bakalım ustamız otobüsü ne yapmış?
Evet, Mehmet Bey'in isteklerini tek tek yapıyorum. Çok üst düzey bir şey istemediği için kolay olacak. Birazdan bitiyor.
Otobüsün finaline yaklaşırken gelin son konuğumuzu tanıyalım. Son konuğumuz C Z Motors Bey. Kendisi Japon arabalarına hasta ve kendi arabasını da J D M tarzına modifiye etmek istemiş. Ama maalesef başarılı olamamış.
Aracım mavi renkte bir Lexus. Araçta paralı jant vardır. Ee, araçta Japon desenleri yapmayı denedim ama yapmayı bilmediğim için zamanla araç kaldı. Araçta Türk plakası var. Ee, aracı olabildiğince gerçekçi yapmayı denemiştim zamanında ama beceremedim.
Son konuğumuzu tanıdığımıza göre bakalım Mehmet Bey'in otobüsü nasıl olmuş.
Parçalar isteyen Mehmet Bey'in istekleri yerine getirildi. Artık Mehmet Bey otobüsü teslim edebiliriz.
Artem Bey minibüsüne başladım. Sadece benden camlara perde yapmasını istedi ama ben sadece perde değil birkaç ekleme yapacağım. Şimdilik jaluziyle başladım. Tüm camlara yapacağım.
Ustamız perdelere devam ederken biz de güzel bir söz arayalım.
Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim, bir sevdiğin vardı duyardım, çöp gibi bir oğlan ipince.
Buna daha sonra döneceğiz ama benim asıl merak ettiğim şey Lexus'a nasıl J D M modifiye yapılacağı.
Lexus'a çok fazla bu tarz modifiye yapılmadı ve araç sahibi nasıl bir şey istediğini tam söylemedi. Çok güzel olmayacak ama kafama göre bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Ustamız çalışmaya başlarken gelin bize servisin finaline geçelim. Artem Bey'in istekleri üzerine perdeler yapıldı ve ustamız bir Türk bayrağı ve etiket parçası hediye etti. Ve sağ kapısına güzel bir söz yerleştirdi. Mercedes Sprinter aracımız Artem Bey'e hayırlı olsun. Şimdi bakalım Lexus ne durumda?
Beğenemedim ama elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Buyurun.